Devran, Onur, masa çok kirlenmiş. Hadi masayı iyice temizleyin. Onur sen de temizle bakayım. Güzelce temizleyin. Masada kir bırakmayın, tamam mı? Daha yeni bu masanın üstünde pasta yediniz. Şimdi pastanızı temizleyin, masanın üzerindeki kalıntıları. Bak çocuklar, burada elektrik süpürgesi de var. Yerlere de pasta dökmüşsünüz daha yeni yemek yerken. O yüzden şimdi ikinizden birisi elektrik süpürgesini açsın ve yerleri silsin, süpürsün, tamam mı? Hadi Onur başla bakalım süpürmeyi. Bas düğmesine süpürgenin. Öbür düğmesine iyice bas. Çalışsın süpürge. Evet, çalıştıramadınız mı? Evet, hadi. Hadi aç anneciğim, aferin sana. Hadi elektrik süpürgesiyle süpürün artık. Onur süpür hadi. Hayır süpür, bak abi yerleri siliyor. Sen de süpür elektrik süpürgesiyle. Aferin sana Onur. Güzelce süpür evimizi. Evimiz tertemiz olsun. Bak abi de orada yerleri siliyor. Evimiz tertemiz olsun Onur, iyice süpür, tamam mı? Onur süpürgeyi neden kapattın? İşin bitti mi? Devam et, halının üzerinde süpürmen lazım. Halının üzerine hep pasta dökmüşsünüz. Abi siliyor, sen de süpür evi iyice. Evet, süpürme sırası sende. Onur niye kapatıyorsun elektrik süpürgesini? Abi de süpürecek. Oynamayın bu şekilde, bozulur. Abi süpürmek istemedi. Onur sen süpür evimizi hadi. Sen ne yapıyorsun? Yer silmen bitmedi mi hala Devran? Bitmemiş yer silmesi Devran'ın. Bitti mi süpürmen Onur? O zaman hadi elektrik süpürgesinin fişini çıkartalım. Kapatalım elektrik süpürgesini. Abisi yardım et kardeşine. Çekin bakayım elektrik süpürgesinin fişini. Evet. Evet, kapat dolabı şimdi. Hadi çekin fişi. Aa, kavga yok. Güzelce çekin fişi. Evet, girdi mi fiş elektrik süpürgesinin içine? Girmedi. Tamam, oldu, bitti. Aferin sana Onur. Evimizi tertemiz süpürdün. Neden kızıyorsun? Ne oldu? Onur, bana yardım ettiğin için teşekkür ederim sana. Evimiz tertemiz oldu. Teşekkürler Devran, yerleri sildiğin için. Evimiz tertemiz oldu. Onur, masa çok mu kirlenmiş? <laughs>